Merhaba gençler, ben Efe, bugün birlikte ikinci videomda hikaye yapacağım. O zaman başlayalım. Bu arada like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ama şu an videoyu tam başlamayacağım. Şu an sen oradaki hala like atmadın ve abone olmadın. Şu an bekliyorum. Hadi hadi hadi. Ve oldun, o zaman başlayalım. Kanka yeni akülü araba aldım. Nasıl olmuş? Güzelmiş kanka ya, ben de beğendim. Hadi gel, yeni evde aldım, bir de yeni eve gidelim. Tamam kanka. Oğlum akülü arabayı da pek iyi süremiyorum ya. Ya ne olacak? Geldik kanka. Oo kanka ev güzelmiş aynen. Gel şöyle giyelim eve. Uy. Kanka ben biraz burada uzandım. Oğlum ne diyorsun sen ya? Arabada uzanılır mı? Aa, kanka tamam ya. Uf. Tamam kanka, ben biraz televizyon izleyeceğim. Kanka bir uzanayım ya. Ya manyak mısın sen? Git şimdi ne yapıyorsan yap ya. Üf. Hiç uyasamam. <laughs> Bu şey çok komik ya. Her zaman gülmekte ölüyor. <laughs> Lan bu ses ne? Ayı mı geldi eve? Lan, lan ne yapıyor bu? Allah'ım uyusa bak ya. Ya. Aa normal. Hangi aya normal uyudu lan bu? Neyse biraz Roblox oynayayım şöyle, sıkıldım. Seni de ona korkutacağım. Şimdi göreceksin sen. Bir. La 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 la. Ya su köpekler de ne kadar tatlı ya. <laughs> Bunun komik olduğunu mu sanıyorsun? Evet. Ya. Lan benim gibi gül, ne yapıyorsun oğlum sen? Kanka ses yazı getirmiştim. Ya. Ya kanka bir kapa çeneni, git ne yapıyorsan yap. Ben çizgi film izleyeceğim ya, sıkıldım. La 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 la. Oğlum okul vardı bugün. Okul mu? Bakayım saate. Nerede benim tabletim?
5 dakika içinde başlıyor. Ben dışarıda bekliyorum seni. Gel hemen. Kapıyı aç. Tamam. Hadi arabaya. Arabayı al gel. Tamam geliyor mu? Oğlum su ses cihazını kullanma ya. Ya öf tamam ya. Gel. Geliyorum. Ya kullanma. Öf tamam öf. Sen İngilizceye gidecektin. Bu gitti mi ben matematiğe? Evet kanka ben İngilizceye gidecektim. Bugün en sevmediğim ders. Ağlama. <laughs> Kanka. Kanka neden duydun? Ne bileyim. Ya bak. Ne bileyim bir duydum işte. Tamam kanka. Geldik kanka. Oley be okulu özledim de İngilizceyi özlemedim. Tamam kanka hadi sen git ya. Lan gitsene. Kanka bir tur gideceğim de sonra. Lan buraya kim ödev yok yazdı annem. Ne oldu lan? Kanka zamdan görüyorum ödev yok yazmış birisi. Kanka tamam sen gülme lütfen bak. Üf kanka be tamam. Oğlum öğretmen geldi lan. Ne öğretmen değilmiş veliymiş. Evet çocuklar. Bu ödev yoku kim yazdı Efe? Bilmiyorum öğretmenim bir işi yazmış işte ne bileyim ben. Allah'ım tamam. Evet 91. Hadi bunu bil. He, 91 28. Hem. 8 9. Bir dakika öğretmenim matematiğim yetmedi. Ne diyorsun lan sen? Tamam öğretmenim bir dakika bir dakika. Buldum öğretmenim buldum. Cevabını söyle. 119. Evet aferin yaz.
Senin diğer yayamaz İngilizce dersinde mi? Evet öğretmenim orada. Hı, tamam. Şimdi zor bir soru soracağım. 9 artı 9 bence bayağı zor. Öğretmenim siz iyi misiniz? Neden? Yok bir şey öğretmenim. Evet. <laughs> Evet öğretmenim 18. Bu çok zordu, nasıl bildin? Neyse öğretmenim. Bu sefer sarkma soracağım. Hadi öğretmenim. Lan bekle. 200 çarpı 0. Öğretmenim çok kolay. 0. Nereden biliyorsun? Öğretmenim siz daha bize dün öğrettiniz. Ha, evet doğru. Öğretmenim siz iyi misiniz gerçekten? İyiyim. Evet. Dı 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 dı. Teneffüs. Hadi git şimdi teneffüse, ne yapıyorsan yap ya. Abi odadan da bıktım ya. Dur ben Kerem'i bekleyeyim. La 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 la. Şöyle oturayım şöyle. Kanka geldim ya. Ders vardı Allah'tan. Çok sinirimi bozdu İngilizce öğretmeni. Benim de matematik öğretmeni. Kalk ben pizza aldım. Kanka ben de ne olsam bakayım. Ben elma aldım. Kanka oğlum kafam kırılacaktı. Nasıl zıpladın sen benim kafamdan? Kanka ben de böyle. Ben bitirdim. Tamam kanka eve gidelim mi? Gidelim. Uya uya uya. Kanka dönme. Neden? Ya kullanma. Ya öf tamam ya, kullanmayacağım. Kesin kullanacağım ben seni biliyorum. Ne? Yok bir şey kanka, gel gidelim. Lan sen neden atlıyorsun? Bilmiyorum kanka. Neyse ben dolabıma kitaplarımı koyayım da. Evet bunu koyacağım, bunu koyacağım, bunu koyacağım. Bunu koyacağım. Kendimi dolaba kit. Kanka ben kendimi dolaba kilitleyeceğim. Ha ha! Cidden güzel IQ'sun. Ne? Yok kanka bir şey. Tamam gel gidelim. Kanka fake öğretmen geldi galiba.
Kanka bir talihsiz olay yaşandı. Kafamda. Kanka hadi eve gidelim. Tamam kanka gidelim. Gidelim. La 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 la. Evim evim güzel evim. Evet kanka hadi ne Burası kamera arkası olsa keşke. Allah. Neyse kamera arkası yapmayacağım. Kanka geldik eve. Tamam kanka. Kanka geldik. Ah. Kanka sen ben de şey sür. Ne? Boş ver. Ne süreyim oğlum? Ne? Yok kanka bir şey yok. Lan bak. <laughs> Yine kullandım. Ya gel suya ya. Şurada ne yapsam ne diyor ya. Duyuyorum seni. Ve kullandın yine. Kanka kullanacağım ve geliyorum. Bak yine mi? Senin ben. Biraz sağda yatırım. Düt düt düt. Lan alarm çalıyor oğlum. Efe uyanmadı mı? İyi. Duymuyor beni. Evet duymuyor. Neden benim peşimi kullandı yine? Gel gel. Ben götüreceğim okula. Bahane bahane. Ha, gel tamam. Geliyorum. Gel. Gel. Ya bay. Ya kanka neden kapatıyorsun? Ne bileyim. Lan biraz düzgün şeyim bari. Kanka tekerlekli ıslanmış bunun ya. Evet kanka okula gidelim. Sen yine İngilizce'de misin? Evet kanka ben İngilizce'deyim. Konuşuyorum sinirden.
Tamam kanka, hadi görüşürüz. İyi sözü biraz telefona bakayım. Kanka bak bak, öğretmen seni yakalasın. Yok kanka, şuradan Efe'nin Dünyası kanalına bakacağım. Kanka o güzel videolar yapıyor. Kanka matematik ikimiz de ciddi misin? Evet ve sınav. Ya yapma şunu. Tamam kanka. Sınav var ve ne? Dur telefonumu saklayayım. <laughs> Merhaba öğretmenim. Öğretmenim merhaba. Kanka şey ben sen ses yapma. Öf kanka, bir ses yaptık diye. Öğretmen konuşmuyor. Kanka gelin diyor. Tamam kanka. Kanka bak biraz hırsız. Kanka bak bir daha ses yapma, tamam mı? Tamam kanka. Kanka öğretmen nereye gidiyor? Ne bileyim ben ya. Gelin diyor. Biz de gelmiyoruz sanki. Ters geliyorum bak ne kadar yapıyorum. Öğretmenim ne yapacağız şimdi? İp mi atlayacağız? Bir dakika ben bir şey atlayacağım. Kanka gitar çalacak mısınız? Kanka gitarı severim. Kanka diyorum ben mavi aldım. Ben bu çok kötü duyuyor. Neyse. Kanka git sen de al. Alıyorum kanka, ben büyük alacağım, senden büyüğüm. So komik. Neyse kanka hadi. Hadi 1, 2, 3. Bir dakika kanka. Kanka şarkı alıyor musun? Seninkinden benimki duymuyor. Tamam sen sor. <laughs> Ne yapıyor lan? Kanka ikimizin de şey gitarının da. Kanka biz neden bir şey söylemedik? Vallahi lan bir tek gitar çaldık. Hey!
Alkış yapıyor kanka, bence öğretmen beğenmedi. Harikasınız. Ben kanka beğenmediler. Yalan söylüyorlar bize. Aynen kanka, kesinlikle. Bir de yalan söylüyor diyorlar. Kanka şimdi bir şey yok. Şimdi kantine. Tamam gidiyoruz öğretmenim kantin. Bu video bayağı komik. Kanka sen az önce nereye gidin? Yok kanka bir yok kanka bir şey, ben bir yere giymedim, Allah Allah. Sen yanlış gördün herhalde, Allah Allah. İyi tamam öyle. Lan ne oluyor? İyi öyle olsun. İyi. Sonra devam edecekmişiz. Dı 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 dı. Kanka kulağımı. Tamam sustum. Kanka benden hadi yemekler. Lan oğlum zaten bedava, manyak mısın sen? Ha o da mantıklı. Kanka sen kafayı yemişsin. Ya ne var ya? Kanka iyi misin sen? Yok. Yok. Kanka devam. Baba Puyo geliyor. Kanka biraz bağırma. Ne yapayım? Senin ben. Hadi. Kanka uyum. Ya şimşek çakıyor. Ne oluyor? Neyse.
Kanka oğlum yoruldum. <gasps> Oh. Kendimi alkışlıyorum kanka. Bak oğlum okula geçidinin sonu öğretmen neden konuşmuyor? Allah'ım <laughs> neden bu videolar? Efendim öğretmenim. Öğretmenim kapadı. <laughs> Kanka hikaye anlatacakmış. Bir bitti koyum. Kanka yok korkunç bir şey gelirse. Kanka ne gelebilir ki salata? <laughs> Kanka çok komik ha. Bilim boy. Tamam öğretmenim. Kanka ben tuvalete gidiyorum. Tamam kanka. Hemen şimdi onları korkutmak için silendirmen üstümü giyeyim. Evet şimdi silendirmen üstü giydim. Şimdi onları trolleyeceğim. Bu boy uzatma şey de iyiymiş. O zaman başlayalım. Na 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 na. Aa, Slenderman salata var. Ne diyor lan bu manyak mı lan bu sotmuş? Slenderman sana derman ama kime derman? Kanka şakayı ettin ya. Ne? Kullanmasını. Da şaka mı yaptın? Yok şey neyse. Kanka öğretmen gidiyor. Kanka gitsin umurumda değil. Ses şeyinin a.
Ne öğretmenim ne? Ne? Neyse kanka gidelim artık ya, yoruldum. Aynen kanka gidelim. Öğretmeni ağlıyordu, umurumda değil. Lan bir şey olmasın olmasın. Kanka boş ver ya. Öf boş ver aynen. Hiç uğraşamam. Şimdi saha falan yapar. Aynen kanka aynen. Bak sen de kullandın. Ne yapayım? Kanka uzatma da gel hadi. Tamam tamam. Hangisi? Göremiyorum. Kanka. Tamam tamam. Vın vın vın. Lan bir doğru gidebilsek. Ne kanka yok bir şey. Vın. Kanka benzin bitti. Kanka senin aldığın şey de böyle lan. Kalk ben benzin alıp geliyorum. Lan nerede kaldı oğlum bu 2 saat geçti. Geldim kanka geldim. Lan yukarıdan nasıl geliyorsun? Ne bileyim kanka. Kanka garajın kapısını aç. Yine kullandın da neyse. Evet arkadaşlar bu video bu kadar. Kanalıma abone olmayı, videolara like atmayı unutmayın. Ve bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bye bye.